Hoş geldiniz. Bugün Beyoğlu'ndayız. Ve hava çok güzel. Uzun zamandır da gezemiyorduk. O yüzden havanın güzel olması beni çok mutlu etti şu an. Ee, bugün rotamızda birkaç yer var. Bayağıdır sergide gezmiyoruz. O yüzden ilk önce e, Tarhan Han'da bir sergi açılmış. Oraya gideceğiz. Binayı da gördüm. Aşırı güzeldi. Çok merak ediyorum içindeki sergiyi. Ee, sonrasında Beyoğlu sahafçılarına gideceğiz ama muhtemelen oraya en son gideceğiz. Ee, bir iki yer daha var da şu an videoyu açınca unuttum nerelere gideceğimizi. Şu an ama sergiye doğru gidiyoruz. Sizi de orada gezdireceğim. Şimdi sergiden çıktık. Sergi bana Şahsiyet dizisiyle Kör Baykuş kitabını çok anımsattı. Bilmiyorum sebebini ama bayağı bir bağdaştırdım. Renklerden ya da çizimden dolayı da olabilir. Ee, ya bir de bence sergiden sanki bina daha çok dikkat çekiciydi gibi.
Şimdi Sahaflar Çarşısı'ndan çıktık. Bir tane kaset aldım. İki tane de film D V D'si aldım. Ee, ama yani kitaplar zaten artık sahaflardan alınmaz gibi. Çünkü hep yeni internetteki fiyatlarıyla alıyor. Hatta internette çok daha ucuz. Ben genelde Amazon'dan alıyorum. Hep orada çok daha uyguna satılıyor. O yüzden kitap alamadık. Ee, şimdi de normal yürüyoruz. Çukurcuma'ya ineceğiz. Çukurcuma'da gezdik. Ama en son sabah altıda yaptığımız kahvaltıyla durduğumuz için çok acıktık. O yüzden e, Üsküdar'da falafel yemeye gideceğiz. Orada e, Arzu diye bir yer var. Aşırı güzel falafel yapıyorlar. Hatta direkt e, yapanın kendisi Lübnanlıymış. Çok güzel tadı. Şimdi oraya gidiyoruz. Hoş geldiniz. Bugün kitap kafeye geldik. Bugün biraz dinlenme günü olarak atacağız. Ee, aldığım birkaç ders vardı. Onları tamamlayacağım. Sonra okuyacağım makaleler vardı. Bir de e, Dostoyevski'nin Öteki kitabına başladım. Onu bitireceğim bugün. Bayağı az sayfam kaldı. Öyle, hava da çok güzel bugün ama biraz artık dinlenelim diye buraya geldik. Günaydın. Bugün doğum günüm. Doğum günlerim genelde öbür günlere göre daha e, kötü geçiyor ama bakalım Bugün bizi neler bekliyor? Ayrıca bugün mazeret sınavım var. Doğum günümde bile sınava giriyorum. Kızlar burada göz makyajım nasıl olmuş? Ben çok hoşuma gidiyor böyle şey yapmak ama günlük çok yapılmıyor bu ya. Çünkü bilmiyorum, gün sonunda bayağı dağılıyor makyaj. Hani hiç hoş olmuyor. O yüzden genelde özel zamanlarda yapmaya çalışıyorum. Mesela şimdi bu böyle ya girişte. Muhtemelen eve döndüğümde <laughs> bayağı kötü bir halde olacağım. Eee, öyle. Hava da aşırı güzel. Ama dün de çok güzeldi. Sonra dönüşte çok kötü yağmur yağdı. İnşallah bugün öyle olmaz diye umuyorum. Öyle.
Yani nazarınızla mumları erittiniz. Mum dilek tuttunuz.
Vallahi o nazara ne dilek tutsa artık.
Allah ne olur.
Üzerindeki nazarın kalkması değil.
Mum yandı. Mumların hepsi yandı. Gittim de şimdiye kadar çok mumu hatırlayamadım.
Abi mumlar eridi, ben karşıdan mum aldım, kesin bu kime ait olduğunu bilmiyorum.
Dur bir de şöyle kesiyorum. Sonra böyle böyle yapıyorum.
Daha önce hiçbir şey
Araba, araba tarafı Araba tarafı yapalım. Pasta için teşekkür ederiz.
Evet. Efe yemiyor. Mecbur ben yiyorum. Dünyanın en simetrik pastası bu arada. Al bırak. Günaydın. Bugün yirmi yaşındayım. yirmi yaşındayım. Aşırı garip hissettiriyor. Mahallede olduğum için video çekemiyorum da. O yüzden sürekli kestirmek zorunda kalıyor. Neyse. yirmi yaşındayım gerçekten. Çok bilmiyorum. Yaşlanmış hissediyorum. Aslında hiçbir şey değişmedi yani tabii ki. Sadece sayı değişti ama yani bilmiyorum. Ben yirmi yaşlarımı hiç böyle hayal etmemiştim.
Yaşadığımız hayat yani.
Az önce okuldan çıkıyorduk. Birkaç adım attık, dedim ki ay keşke lokma dağıtsalar şimdi dedim. Çünkü okulun orada sürekli lokma oluyor zaten. Ondan sonra iki üç adım daha bir attık. Lokma dağıtıyorlar. <laughs> Keşke başka bir şey isteseydim. Ee, şimdi ders arasındayız. Yapacak bir şey bulamadık. O yüzden e, Kadıköy'e gideceğiz. Bir gözlük bakacaktım. Bir de takıcılara gideceğiz. Günaydın. Of, şafak operasyonuna gidiyoruz yemin ediyorum ya. Ben erken uyanmaktan çok yoruldum. Gerçekten çok yoruldum. Bir de yol uzun olduğu için çok çok daha erken uyanıyorum. <coughs> Kızdan hastalığım da iyileşmedi. Sürekli hasta oluyorum. Neyse. Ee, okula gidiyorum şu an. Ee, trene gideceğim. Sonra Elif'le buluşacağız bugün. Elif'le çok özledim. Ne zamandır görüşmüyoruz. Kadıköy'e ineceğim o yüzden. Öyle. Bugünlük planım bu şekilde. Ee, şimdi okuldan çıkıyorum. Kadıköy'de Elif'le buluşacağım. Bu arada Kadıköy'ü aşırı güzel süslemişler. Her taraf böyle yeni yıl süslemeyle dolu. Benim çok hoşuma gidiyor böyle yeni yıl şeyleri. Zaten kışın doğmanın en güzel yanı da hep böyle yeni yıl konseptli hediyeler almak. <laughs> Bütün hediyelerin böyle kar kış temalı olması çok hoşuma gidiyor. Ee, hava aşırı soğuk bu arada. Birkaç gündür çok sıcaktı ama bugün çok üşüyorum. Eldivenlerimi de almadım yanıma. Donuyorum. İşte öyle. Şimdi Kadıköy'e geçiyorum.